Ve anarşist deyimiyle devrimcilerin katline gidilmiş, aynı nedenlerle siyasi cinayetler işlenmiştir.
Bizim bugün hücrelerinde kaldığımız Mamak Askeri Cezaevinde bulunan diğer tutuklu arkadaşlarımızın bir veya birkaçı her gün mahkemeye götürüyoruz denip MİT'in işkence odalarına götürülerek çağ ve insanlık dışı işkenceye tabi tutularak yapılan işkencenin bütün belirtileri üstlerinde olarak geri getirilmektedir.
Bütün bu yasa dışı ve insanlık dışı uygulamaların halkımız ve ilerici aydınlar tarafından bilinmemesi ve duyulmaması için sansür konulmuş, basın ancak sıkı yönetimin izin verdiği haberleri verebilecek duruma getirilmiştir. Bütün bu nedenlerle yarın on sekiz dört bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinden itibaren ölüm orucuna başlıyoruz. Bu davranışımızın kötülükleri sona erdirmeyeceğini biliyoruz. Ancak halkımıza ve onun haklarına cezaevi hücrelerinde sahip çıkıp onu savunacak tek hareketimizin ölüm orucunu sürdürmek olacağını da biliyoruz. İşte bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Bundan sonra nüfus kaydı işlemlerini de hallederiz.
Tamam, ne gerekiyorsa yapın lütfen.
Siz hiç merak etmeyin.
İyi günler. Hadi abla çıkalım mı artık? Çıkalım canım.
Eşyalarımı almaya gelmiştim. Toparlanmak biraz uzun sürdü.
Acele etme. Yardım etmemi ister misin?
Hallettim.
Hepsi bu valize sığdı mı?
Evet.
Almak istediğin başka bir şey varsa?
Hayır yok.
Evdekiler nasıl?
Kimse iyi değil Yaşar. Herkes çok üzgün. Tabii en çok da Defne. Artık gideyim.
Seni taksiye kadar götüreyim.
Ne olur. Gelme Yaşar lütfen. Evin anahtarını sehpanın üzerine bıraktım.
Boşuna getiriyorsun. İstemediğimi söyledim.
İdamlarla ilgili teklif mecliste yeniden kabul edildi. Askeri Yargıtay on beş idam kararını bozdu. Senato Komisyonu da üç idamı kabul etti. Kızılderi olaylarına karışan sanıklardan yirmi üçünün idamı istendi. Sunay Ecevit'le görüştü.
On üç gün oldu oğlum. Hadi artık bırakın bu orucu. Neden bu kadar ısrar ediyorsunuz?
Sebebini biliyorsun baba. Biz de haksızlıklara karşı ancak böyle mücadele verebiliyoruz. Siz de bizi kurtarmak için ısrar etmiyor musunuz? Beni en iyi sen anlarsın.
Parlamenterlerden yeterli sayıda imza toplayamadık. Anayasa Mahkemesi'ne yeniden dava açılamadı.
Üzme kendini baba. Bunlar zaten boşuna çabalar. Siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Olacaklar bellidir.
Avukatlar yeni bir tasih karar isteğinde bulundu.
Annem, kardeşlerim nasıl?
Hepsi iyiler oğlum. Selamları var.
Görüş tamam.
Yarın tekrar geleceğim oğlum.
O zaman yarın görüşmek üzere. Annemle kardeşlerimi benim için öp baba.
Tamam Deniz, tamam oğlum.
Ahmet'i beklese miydik?
Cezaevine gitti. Ölüm orucuyla ilgili çocuklarla konuşacaklarmış.
Sehpaya o şekilde gitmelerini doğru bulmuyorlar ama bakalım ikna edebilecekler mi?
Üf, bütün çabalarımız boşuna oldu. Çok çaresiz. Baksanıza neler konuşuyoruz. Sehpaya bu şekilde gitmesinler falan. İnanamıyorum. Resmen asacaklar bu çocukları.
Biz de seyirci kalacağız. Bu zaman diliminde yaşadığımız ve olaya tanık olduğumuz için utanç duyarak ömrümüzü geçireceğiz.
Ben hala umutluyum.
Benim de tam tersine gittikçe umudum kayboluyor.
Biz mücadeleye devam ediyoruz. Bugün mahkum babalarıyla buluşacağız. Cemil Bey Deniz'i ziyaret edecekti bugün.
Hmm. O da oruç sona ersin istiyor. Çok üzülüyor adam. E zor bir şey tabii.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Çocuklar, açlık her insanın üzerinde olumsuz fiziksel etkiler yaratabilir. Bu etkiler sizde kendini gösterecek. Buna hiç şüphe yok. Dışarıda infazların önlenmesi için her türlü çalışmalar sürdürülüyor. Bu çabalar başarılı olabilir ya da olmayabilir. Çalışmalar olumlu sonuç vermediği takdirde infazların yapılması kaçınılmaz olacak. Bu takdirde sizlerin idam sehpasına sağlam ve zinde olarak gitmeniz gerekir. Açlıktan bitkin ve çöküntü içerisinde sehpa altına gitmeniz sakıncalıdır. Bu takdirde açlığın doğurduğu bitkinlik ve çöküntü maksatlı çevrelerce kullanılacak, kamuoyuna korku olarak gösterilecek ve aleyhinize propagandalar başlayacaktır. Böyle bir propagandaya olanak vermeye hakkınız yoktur. Bunları düşünerek ölüm orucuna son vermeniz gerekir. Biz avukatlarınız olarak böyle düşünüyoruz.
Açlık grevini bırakmak için arkadaşlarla görüşüp konuşmamız lazım abi.
Ne dersiniz?
Tamam, görüşsünler.
Hı hı.
Asker, götür.
Aa Denizler.
Denizler geldi.
Kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş, İyi misiniz?
Eyvallah. İyiyiz, iyiyiz.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Şöyle otursunlar arkadaşlar, yormayın fazla. Gelin arkadaşlar.
Şurayı açın arkadaşlar.
Yormayın. Otur. Gel Yusuf, sen de otur.
Gel, şöyle geç sen de.
Tekrar buraya mı getirdiler sizi?
Avukatlar ölüm orucunu bırakmamızı istiyorlar.
İdam sehpasına sağlam çıkmamız gerektiğini düşünüyorlar.
Biz de sizlerle konuşmadan karar vermek istemedik.
Güçten düşmüş bir halde orada olmanızı başka bir amaçla kullanabilirler. Bence avukatlar haklı.
Bence de. Bence de. Orucu artık bırakmalısınız.
Avukatlar haklı.
Bırakın, evet.
Bu kadar yeter.
Tamam o zaman. Bırakıyoruz.
Arkadaşlarla konuştuk abi. Oruca son veriyoruz.
Çok doğru bir karar verdiniz çocuklar. Cezaevi doktorunu çağırın. Bu kadar uzun bir süre aç kalan insanın ne yemesi gerektiğini bilmek istiyorum. Doğru bir yemek programı uygulansın.
Ne gerekiyorsa yapacağız.
Doktorun geldiğini görmek istiyorum. Sonra gideceğim.
Hemen doktoru çağırın.
Buyurun.
İyi günler. Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Teocuğum.
Hoş geldin halasının güzeli. Hoş geldin.
Necdet'ten haber var mı?
Aynı. Her gün konuşuyoruz. İyi. Koşturup duruyor işte, biliyorsun.
Kız. Kız.
Sayın dinleyiciler, şimdi aldığımız bir haberi veriyoruz. Dört hava korsanının bir, Türk Hava Yolları uçağını altmış bir yolcusuyla birlikte Sofya'ya kaçırdığı bildirildi.
Bir dakika.
Hava korsanları on üç mahkumun yirmi dört saat içinde salıverilmemeleri halinde uçağı havaya uçuracaklarını söylediler. Uçak yolcuları arasında İsmet İnönü'nün oğlu Ömer İnönü de bulunmakta.
İnönü uçak kaçırma olayıyla ilgili ne demiş duydunuz mu?
Hükümet pazarlık yapmamalıdır demiş.
Oğlu da o uçağın içinde. Nasıl söyledi bunu?
Bu arada Denizler'in durumu iyiymiş, toparlamışlar.
Evet, bugün avukatları gidip konuşacaklardı. Ben de birazdan görüşe gideceğim.
Jandarma Genel Komutanı Kemalettin Eken'i kaçırma teşebbüsünde bulunmuşlar.
Ne? Kim yapmış bunu?
İdamların durdurulmasını isteyen bir grup. Kemalettin Eken ayağından yaralanmış.
E, ne olmuş peki, yakalanmışlar mı?
Kaçırma teşebbüsünde bulunanlardan yaralanan olmuş ama biri kaçmayı başarmış. Diğer iki kişiden biri ölü, öteki de sağ olarak ele geçirilmiş.
Şimdi bu olayları nasıl etkileyecek acaba?
Panik başlamış bile. Bazı senatörler imzalarının silinmesini istemiş. Korkuyorlar tabii.
Bu iş bitti artık.
Buyurun. Bugün Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan ve Yusuf Aslan'la görüşemeyeceksiniz.
Neden?
Yarın gelin. Bugün görüş yok. Banyodalar. Durum müsait değil.
O zaman bir not yazabilir miyiz? Götürürsünüz, biz de cevabı alınca buradan ayrılırız.
Hı hı.
Deniz, Yusuf, Hüseyin. Sizleri görmeye geldik. Banyodaymışsınız. İsteğiniz üzerine yarın geleceğiz. Bir dileğiniz varsa bildirin. Tahsihi karar isteğimize bir cevap gelmedi. Bekliyoruz. Selamlar.
Biz burada cevabı bekliyoruz.
Beyler, bugün sayım varmış. Görüş izni verilmiyor.
Daha sonra gelsek olur mu?
Bugün görüş olacağını zannetmiyorum.
Yarın mı gelelim?
Yarın gelirsiniz. Artık çıkabilirsiniz.
Yarın.
Pusulayı veremedim.
Neden?
Cezaevi müdürü albayla bağlantı kurmaya çalıştım. Ona danışmak istedim. Ne yazık ki ulaşamadım. Kendisi Sıkı Yönetim Komutanlığı'nda toplantıdaymış.
İyi de bu küçücük pusula için neden danışma ihtiyacı hissettiniz?
Burada kurallar böyle avukat bey. Yarın geldiğinizde müvekkillerinizle görüşürsünüz.
Bu kaçırma olayı bir çare olur muydu bilmiyorum ama o da işe yaramadı.
Araba kiralamak istemişler. Tek kapılı arabaya paraları yetmiş. Çift kapılı olsa belki başaracaklardı. Beş lira için yani. Arkadan inip kaçmaları da zaman almış.
Babamlarla konuştun mu?
Evet, sabah konuştum.
Işık Almanya'ya gidiyor.
Hemen değil. Buradaki olaylar netleşmeden bir yere ayrılmam.
Ne demek bu? Ziyaret için gitmiyor gibisin.
Bir süre orada çalışacağım. Gazeteyle konuştum. Almanya bürosunda bana göre bir iş buldular.
Sen ciddi ciddi gidiyorsun valla.
Bir süre buradan uzaklaşmak istiyorum. Haklı.
Hı hı.
Onu çok özleyeceğim ama gitme isteğini de anlıyorum.
Ahmet gelmiştir.
Buyurun.
Necdet Aygün'ü arıyoruz. Odasında bulamadık. Burada olabileceğini bildirdiler.
Buyurun, mesele nedir?
Bizimle geleceksiniz.
Sebep?
Türk Hava Yolları uçağını kaçırma eyleminin planlayıcılarından olduğunuz hakkında istihbarat aldık.
Bir dakika, bir dakika. Ne uçağı, ne kaçırması, ne diyorsunuz siz?
Hemen çıkmamız lazım. Acele edin.
Böyle apar topar olmaz ki, çok saçma.
Necdet burada yaşamıyor bile. Nasıl böyle bir suçla itham edilebiliyor anlayamıyorum.
Tamam, tamam Sevim abla. Siz Güzide'ye haber verin. Beni merak etmesin. Nasıl olsa gerçek en kısa zamanda ortaya çıkacaktır. Buyurun.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Bu anı gerçekten yaşıyor muyuz?
Uçak kaçırma ve Necdet.
Hemen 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 Güzide'ye haber veriyoruz. hemen.
Ben inip arayayım.
Bırak Ela bu gece annemlerde kalsın. Sen de biraz dışarı çıkmış olursun ha?
Doğru söylüyor. Günlerdir kapandın kaldın evde. Ben sizi şimdi şöyle güzel bir yere yemeğe götürürüm he.
Gece de bizde kalırsın.
Yok, gece kızımın yanına giderim. Annenlerde kalırım artık.
Alo.
Teo.
Aa merhaba Yasemin, nasılsın?
Teşekkür ederim. Güzide orada olabilir mi? Ev cevap vermiyor.
Aa burada burada. Ya biz bu akşam bir program yaptık. Onu biraz gezdireceğiz. Dur veriyorum bir dakika. Yasemin.
Ha. Yasemin, iyi misiniz?
Biz iyiyiz de Güzide. Necdet'le ilgili tatsız bir haberim var.
Seni dinliyorum.
Az önce iki polis onu alıp götürdü. Uçak kaçırma eylemiyle ilgili suçluyor.
Ne? Deli mi bunlar? Tamam, en kısa zamanda oraya geliyorum ben.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.